Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Ege'nin eşsiz mavisinin ve muhteşem yeşilinin birbiriyle kucaklaştığı Altınoluk'ta yer almaktadır. Altınoluk merkeze 2 kilometre, Edremit Uluslararası Havaalanı'na 30 kilometre mesafedeki otelimiz denize sıfır ve özel plajı bulunmaktadır. Denizin tarihle sizi kucakladığı cennetten bir köşe olan Altınoluk'ta sizlerle olmaktan mutluyuz. Büyüleyici güzelliklerin sergilendiği doğa harikası Altınoluk'ta muhteşem bir tatil için tek tercihiniz. Sabahın ilk ışıklarıyla güne merhaba deyip eşsiz Ege manzaralı balkonumuzda kahvenizi yudumlarken tatil keyfini yaşayacağınız bir mekan olacaktır. Zevkle dizayn edilmiş 32 odamız 76 yatak kapasiteli olup dijital uydu sistemli TV, telefon, klima, minibar, duşakabin, saç kurutma makinası ve kalorifer mevcut olup 24 saat sıcak su ve oda servisiyle hizmetinize sunulmaktadır. Tüm günün yorgunluğunu nezih bir ortam içerisinde 24 saat hizmetinize sunulan barımızda atmaya ne dersiniz? Açık ve kapalı 120 kişilik restorantımız bulunmaktadır. Ege mutfağının eşsiz lezzet seçeneklerini sunan, konuklarımızın temizliğine hayran olacağı ve yemeklerimizin tadına doyamayacağı son derece geniş ve ferah ortamıyla denize karşı açık ve kapalı restorantımız hizmetinize sunulmuştur. Oya gibi işlenmiş kıyılarını, pırıl pırıl denizini, rengarenk küçük çakıl taşlarının dizili olduğu plajını, nem sorunu olmayan oksijen dolu havasını, Kaz Dağları'nda kopup gelen dereleri, şelaleleri, gölcükleri, ormanlarıyla aradığınız huzur ve sıcaklığı yaşayacağınız yer.